Antakya Belediyesi Gazi Üniversitesi Resim Öğretmenliği Bölümü öğrencilerinin ortaklaşa düzenlediği 9. Köy Resim Fotoğraf Sergisi Antakya Belediyesi Kültür Sarayı'nda düzenlenen tören ile açıldı.
Hadi hayırlı olsun arkadaşlar.
9. Köy Resim Fotoğraf Sergisi açılış törenine Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş yanı sıra Antakya Belediyesi Başkan Yardımcıları Halil İbrahim Yelkaya, Mehmet Çaparali, Gazi Üniversitesi öğrencileri, belediye kurum müdürleriyle çok sayıdaki sanatsever katılım gösterdi.
Bu mantar mı diyor? Hayatımız mantar mı diyorsun değil mi? Mehmet çiçek saksısının içinde bir tane topuzlu çiçek.
Üniversite biraz soyu çalışıyor.
Bu Ozan gibi biri bu da yani.
Yağlı boya resimlerinin ağırlıkta olduğu 9. Köy Resim Fotoğraf Sergisi'nin açılış konuşmasını yapan Antakya Belediye Başkanı Lütfü Savaş, kültürel ve sanatsal etkinlikler zenginliğimizin göstergesidir. Gazi Üniversitesi öğrencilerinin büyük emek sarf ederek düzenledikleri bu sergiden dolayı kendilerine teşekkür ediyor ve kutluyorum. Bizlere düşen bu tür kültürel ve sanatsal etkinliklere destek vermek, gençlerimize imkan sunmaktır. Biz de bunu gerçekleştirdik dedi.
Sanatla uğraşmışlar. Güzel, çok güzel işler yapmışlar buradan görünüyor. Biliyorsunuz sanatçı bir eserini yaparken saatlerce, günlerce, aylarca çalışırlar. Bizler de onu birkaç dakikada inceler geçeriz. Emeklerine sağlık diyoruz. Kolay bir şey değil sanatçı olarak üretmek. Teşekkür ediyoruz. Daha güzellerini inşallah daha ileriki yıllarda yaparsınız.
Gazi Üniversitesi Resim Öğretmenliği Bölümü öğrencileri Ceyhun Uğurucu, Burak Ünal, Anıl Lokman, Neslihan Ezer, İsmail Gündoğan, Gürsel Kınalı, Ali Çeneci ve Mehmet Narin'in eserlerinin yer aldığı sergide Başkan Savaş'a kendi resminin yer aldığı bir yağlı boya tablo hediye edildi. Başkan Savaş da resim sergisinde emeği geçen öğrencilere plaket takdim etti.
Evet başkanım. Teşekkür ediyoruz gençler. Sağ olun. Başkanım. Kardeşliği, huzuru, bereketi, tarihi, kültürel birikimi hepsini işte zeytin dalına sığdırdık.